Belediyelerimizin yapmış olduğu bilimsel toplantılarda, halk buluşmalarında, şenliklerinde hep beraber İstanbul'da olsa, olabilsek.
Biraz daha geri gel.
Keşke bu ülkede demokrasi daha nasıl gelişir diye İstanbul'da olabilsek. Keşke bu ülkenin zenginliklerini halkımıza daha nasıl, daha ne kadar kolay, daha ne kadar adil paylaşabiliriz, paylaşabiliriz diye İstanbul'da olabilsek. Ama ne zaman İstanbul'a gelsek ülkemizde yaşatılan adalet ayıplarını protesto etmek için geliyoruz. Hukuk skandallarını protesto etmek için geliyoruz. Son süreçte gerçekten trajikomik bir durum yaşıyoruz. otuz üç yıl evvel verilen bir diploma iptal ediliyor. Ondan sonra da on altı milyon İstanbullunun oylarıyla seçilen İmamoğlu apar topar gecenin bir yarısında gözaltına alınıyor. Böyle bir ülkede hukuktan bahsedilebilir mi arkadaşlar?
Yok.